SEVDAYI seçtim. Kelimeler anlatamaz bir sevdayı. SEVDAYI seçtim, terk ettim şu dünyayı. Sevenler unutmaz Mecnun'u Leyla'yı. Seven kalp isterim, istemem sarayı. İçinde sevda varsa uçar şiirler. Cenneti bu dünyada yaşar şairler. Dua edince gönülden akar kirler. Sevda tepesine döner tüm şehirler. Aşkla gül bahçesine döner yürekler. Aşıklara şahitlik eder melekler. Sonsuz aşka kanat çırpar kelebekler. Sevdaya hadim olur bütün çiçekler. Aşık Bağ der ki aşkla dolsun gönüller. Yarın yoluna serilsin gonca güller. Sevda türküleriyle coşsun sümbüller. Maşuğuna kavuşsun garip bülbüller.